Ay hadi kalkalım. Hadi Erol, okula geç kalacağız.
Tamam sen kalk, ben de geleceğim.
Seni bekleyecek halim yok zaten. Gelirsen gel, gelmezsen okulda yok yazılırsın.
Simge uyan artık. Kahvaltıyı hazırlayacaksın daha.
Üf, tamam kalkacağım ya. Akşamdan beri Barış'la uğraştım. Hiç uyuyamadım. Bırak biraz daha uyuyayım, sonra kalkar hazırlarım. Açlıktan ölmezsiniz.
Ha sen burada rahat rahat yat, biz de yorulalım öyle mi?
Ay birazcık da sen yorul canım. Hep ben yoruluyorum.
Ben işe gidiyorum.
Görüşürüz. Dönerken ekmek al.
Somun ekmek alacağım.
Tamam.
Çiçek alacağım. Ay.
Çocuklar, Ela ile Erol nerede, bir bilginiz var mı? Yok öğretmenim, bize bir şey söylemediler ki. Hasta olamazlar. Dün çok iyi gözüküyorlardı. Tamam Şirineciğim. Eğer gelmezlerse derse başlayacağız çünkü o yüzden sordum. Tamam öğretmenim. Koş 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 koş. Geç kaldığımız için kusura bakmayın öğretmenim.
Özür dileriz öğretmenim.
Yok çocuklar, önemli değil. Ben sadece şeyden dolayı dersinizden geri kalmayın diye söyledim. Yanlış anlamayın. Önemli değil, yoksa herkes geç kalabilir. Teşekkür ederiz öğretmenim. Çok anlayışlısınız. Ay rica ederim tatlım. Hadi derse başlayalım o zaman. Ben dünden hazırım öğretmenim. Hadi başlayalım. Anam anam ne oluyor? Yine Barış ağlıyor kesin. Ay bir uyku uyutmadı ya. Sus anneciğim, sus sus sus. Sus anneciğim, sus sus sus. Sus anneciğim, sus sus. Ay susadım ya, sus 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 diye diye. Ah. Çok şükür uyudun. Bir kere bir kaç eder çocuklar? Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Söyle tabii Ela'cığım. Öğretmenim bir kere bir iki eder. Hayır canım, bir kere bir bir eder. Toplamıyoruz ki, çarpma işlemi yapıyoruz. Kafam mı karıştı yoksa? Evet öğretmenim, birazcık kafam karıştı ama daha çok çalışacağım bu konuyla ilgili, merak etmeyin. Aferin, daha iyi olur bu şekilde.
Ay, ay başım ağrıdı artık yatmaktan ya. Kalkayım da bir bahçeye çıkayım bari. Oh, şöyle temiz hava varken uyumak olur mu canım? Hepsi uyuyor. Çocuklar okula gitmişler. Aferin çocuklarıma. Çiki çiki baba. Anneme gideceğim. Annem seni çok seviyorum. Ay yine mi sen Barış? Bir uyutmadın ya. Barış elini yüzünü yıka yavrum. Barış üstünü ıslattın Barış. Barış Barış üstünü ıslattın. Ya anne birazcık Barış'la ilgilensene. Biraz uyumak istiyorum. Ya kızım ilgilenmesine ilgilenirim de. Ya sen de uyuma artık ya. İyice uykucu oldun ya. Kaldır babanı da gel şuraya bir güzel muhabbet edelim. Oturalım hava alalım ya. İyi tamam anne. Baba, baba hadi kalk ya baba lütfen.
Ay kalktım kalktım tamam.
Hadi kalk ya, annem kızıyor.
15 dakika daha yatsam ne olacak yani?
Hay olmaz baba, kalk hadi ne olur.
Ay çok uykum var.
Baba hadi hadi. Ay ne güzel oldu böyle oturduğumuz. Çocuklar torunlar olsaydı daha güzel olurdu. Ya anneciğim zaten birazdan çocuklar gelecek. Sonra da zaten Enes gelecek yani. Yani Enes Eren. Çocuğunuzun adını da iki isim koymuşsunuz. Kafam karışıyor ya. Evet çocuklar bu böyle ödevinizi de verdim zaten. Yapmayı unutmayın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Öğretmenim çıkabilir miyiz? Çıkın tatlım hadi çıkın. Görüşürüz yarın. Bay bay.